Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar. Bugün şöyle bir cihaz yapmıştık. Biliyorsunuz ocak. Dedik ki hemen siftahını açalım. Sinan Reis bizlerle. Şöyle arkadaşlar kokoreç yapacağız bugün. Şu anda kokoreçin suyunu aldırıyoruz. Biraz öyle pişsin, buharlaşsın. Sonra soğanla biberi üstüne ekleyeceğiz. Şöyle soğan, biber. Tamam. Domates de tamam. Domatesi siz isterseniz biraz daha arttırabilirsiniz. Ben şöyle iki tanesini bir de salata yapacağım şimdi yanına. Şöyle salataya biraz ayırdım. Evet. Kokoreçin püf noktalarından size bahsetmeyi isterdim ama biz de daha ikinci kez yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane geçen bir yaptım. Mükemmel oldu. Bu da ikincisi. Kokoreç böyle sulanıyor arkadaşlar. Kendi kendine. Bunu böyle şeye yapışmasın diye sürekli karıştıracaksınız arkadaşlar. Suyu buharlaşacak. Buharlaşırken de bir yandan da pişiyor. Kokoreci çok fazla atarsanız su hemen buharlaşmıyor arkadaşlar. O zaman da dökebilirsiniz suyunu. Semaverimiz yanıyor. Gördüğünüz gibi. Çayımızı demlemiştim. Çayımız olmuş şu anda. Şuna böyle öntekinde böyle kapak yoktu arkadaşlar. Buna böyle menteşeyle kapak da yaptık. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle ara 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 böyle sürekli karıştırıyorsunuz arkadaşlar. O zaten kendi kendine kızarmaya başlıyor. Bunu biz kokoreççi Sinan Reis'ten, Sinan Hoca'dan aldık arkadaşlar. 6 ay falan oluyor. Buzlukta bekliyordu. Veysel'cim bir saniye canım. Şimdi Gökhan abiyle Bülent abi sabahtan beri durduk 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 arkadaşlar. Tam yemek yapacağız. Biz bir baza getirelim demeye gittiler. Bu zaten pişerken şeyini salıyor. Suyunu salıyor arkadaşlar. Bize özel bir tarif olacak. Normal kokoreççiler şeyde yapıyor bunu. Plate'de yapıyor biliyorsunuz. Hemen yanına soğan biberli yapan var. Soğansız bibersiz yapan var. Şeyde ateşin üstünde çeviren var. Bu bizim usul. Şimdi soğanlı biberini artık ekliyorum arkadaşlar. Bu zaten kendi kendine suyunu salacak böyle ince ince. Şöyle hocam içine alalım.
Soğanla biberle artık karıştıracağız. Bakın çok fazla gevretmeyin bunu. Yani suyunu ille de çeksin diye şey yapmayın, öyle iyi olmuyor arkadaşlar. Çatır çutur oluyor. Böyle hafif çektim mi soğanı bibere katın. Böyle küçük bir baharatlık şeyleri yapıyoruz. Hocam şunun kapağını bir elle açalım. Evet. Biraz yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Yapışmasın diye. Biraz daha ekleyeyim. Heh. O yağı da salataya ayıracağız. Saç hafif hafif yapışıyor gördüğünüz gibi kenarlardan.
Ateş çok yüksek ya.
Evet. Alttaki ateşi fazla. Siz bunu közde de yapabilirsiniz. Ateş yüksek olduğu için sacı yakıyor arkadaşlar. İster istemez şeyi yanıyor. Ama çok da önemli değil. Böyle karıştırdıkça o yanık şeyini hissetmeyeceğiz. Şimdi soğan biber de bununla birlikte içinde ölsün güzelce. Aslında ilk soğan biberi kavursanız daha iyi olur arkadaşlar. Ben ilk soğan biberi atacaktım. Gökhan abi dedi ki ilk kokoreci at dedi. Gökhan abi de bu işlerden hiç anlamaz arkadaşlar. Hayatında hiç kokoreç yapmamış. Ben bunun geçen bir suyunu süzmüştüm diğer yerde. O gene öyle sulu kalacak diye korktu. Bakın şu altta bir tane kalın odun var. O böyle tatlı tatlı üstüne vuruyor arkadaşlar. Bunu ben bugün bir tane çamaşır makinesi vardı. Onu parçaladım arkadaşlar. Bir saatimi de aldı aşağı yukarı. Zor oldu ama sonunda başardık. Sonra Sinan Reis'le birlikte yanlarına hemen şu üç bacağı çaktık. Patates de aldım. Canınız çekmesin arkadaşlar. Yemek sonrası gecenin ilerleyen saatlerine doğru. Ana neyi unuttum biliyor musun? Tereyağı almayı unuttum. Keşke tereyağı alsaymışım. Patatesin içine tereyağı atardık. Neyse onu da Bülent abiden isteriz ya. O kadar da getirir herhalde.
Zannetmiyorum.
Hanım kızıyor diye hiçbir şey getirmedi arkadaşlar. Oh. Dediğim gibi siz önce soğan biberi kavurun arkadaşlar. Siz benim usulden gidin. Sonra kokoreci atın. Şimdi videoyu biraz duraksatıyorum. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gökhan Reis geldi. Acıkmış arkadaşlar. Ekmeğin ucundan kırpmaya başladı. Normalde hep ben kırpardım. O bana kızardı. Şimdi de ben kızıyorum. Reis yemek yiyeceğiz. Lütfen ekmekleri kırpma.
Açım oğlum.
Arkadaşlar kokoreçin baharatlarını attım tek tek. İnşallah iyi ayarlamışımdır. Bülent abi de
Karıştırma da biraz pişsin ya.
Abi.
Şeyi baharat attık ya Gökhan, karışsın.
Baharat karışsın abi. Veysel'i bir arar mısın abi? Beni kayıt esnasında aramıştı. Bülent abi dedi, Veysel de dedi soğuk baklavayı alsın gelsin dedi.
Ne soğuk baklavası oğlum? Soğuk baklava 500 lira adama eziyet.
Yazık günah oğlum ya.
Gerek yok abi ya. Adam arabanın altında
<laughs> Ne alsın?
Bir şey almasın çocuk, 40 yılın başında bir şey almasın ya.
Abi sanayinin köşede tulumba tatlıcı var.
Tamam abi almasın ya.
sakın bizi mahcup
Sana aynı.
Yok bir şey aldırmayacağım abi, o çocuk hep masraf ediyor, boş ver.
etmesin.
Tamam abi almasın abi. Ayıpsın.
Hadi oğlum gelmiyor mu? Ne işi oğlum?
Oo.
Ya açayı oynar mı?
Var ya.
Sana oğlum kokoreç ayırayım o zaman sana.
Soğukta dolmaz abi ya.
İyi tamam. E daha ne söyleseydin ona göre yapsaydık.
Hı. Mehmet nerede?
He.
Mehmet'i bir arar mısın gelsin.
Saat kaç?
Yakında olan arkadaşlar gelebilirler.
Saat 4.30 zaten.
Hiç sıkıntı yok yani.
Bunu ekmeğin arasına koyuyoruz şimdi.
Daha yemiyoruz.
Serik'tekiler, Belek'tekiler, Antalya'dakiler.
Yemiyoruz mu? Yiyoruz. Gökhan abi ekmeğin arasına koyuyoruz.
Yani şu an yapıyoruz zaten. Yemiyoruz.
Yapıyoruz diyor. Pişti pişti.
Hadi acele etme.
Geliyor mu?
Duruma yok. Yarım saat sonra hazır. Ona göre gel.
Abi pişti pişti. Ne yarım saati abi?
Yarım saat abi erken gelsin ya.
Pişti pişti.
Lan ne yapayım oğlum? Adamın elinde iş varmış.
Hayır sen diyorsun ki Veysel diyorsun. Senin diyeceğin neydi biliyor musun? Oğlum ekmeğin arasına koyduk, soğumadan çabuk gel. Sen daha pişiyoruz.
Ne fark eder ki? Adam işi bitmeden gelmiyor ki.
Eder abi.
Bırak oğlum işini yapsın ya.
Ya yapıyoruz zaten abi.
Karnı her zaman doyar.
Şimdi
Sen Veysel'i acele ettireceksin.
bir bakalım.
Bak abi.
Tuzuna biberine.
Sen ayarladıysan iyidir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Evet. Güzel.
Soğan muğan var mı bunda?
Var.
Soğan, biber her şey var abi. Tuzu güzel mi?
Çok güzel hepsi.
Bu pişti Bülent abi.
Hepsi yerinde. Bunu yaşa.
Mehmet'i arar mısın? Gelsin abi.
O nereye gitti?
He.
Bu pişti mi şu an, hazır mı yani?
Evet.
Evet.
Ne çabuk lan.
Abi.
Bir Göksel de pişirdi öyle. Bak bir dahaki sefere ben yapacağım. Bu da güzel de. Böyle kavuracağız böyle. Güzel.
Tamam abi.
Domatesini, biberini en son atacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle abi. Bunun zaten bize maliyeti şu an 600 lirayı buldu abi. Bir sonrakine paramız olursa inşallah.
Nasıl 600'ü buldu?
200 lira ora, 400 lira da kokoreç.
Evet, kokoreç 400 lira. Fazlası var, eksiği yok.
Yani 600 lirayı buldu işte.
Çok acı olmuş ama Mutlu.
Dışarıdan yeseydik daha karlıydık oğlum.
Yok be abi.
Yok oğlum 150 lira yarım ekmek lan.
6 kişi 100 lirada.
150 lira lan.
600 lira.
Hı?
Sadece dışarıdan yediğinde de yarım ekmek 600 lira tutuyor ama bu tam doldurur şimdi. Birer ekmek yapar bu.
Birer ekmek yapar mı bu?
Yapar.
Bir ekmek kim yiyecek? Ha Mutlu yer, sen yersin.
Ben yerim ama birer ekmek yapar.
Ben de yerim lan, çok açım.
Ben kahvaltı yapmadım, akşam yemek yapacağız diye. <laughs>
Ya patates de geldi.
Saat dün akşamdan beri yemek yemiyorum.
Atayım mı patatesleri?
Aynen abi dün akşam da yok onu köze mi?
He?
Onu folyolayacağız.
O sonra.
Yıkayacağız, folyolayacağız.
Bunlar en son.
Mehmet aradın mı? Unuttun.
Aradım meşgule.
Meşgule ama çakala bak ya.
İyi kavurdunuz Mutlu eti.
Acayip kavurduk abi. Çay hazır ha Gökhan abi.
Gökhan ver ekmeğini.
Ne hazır mı şimdi bu?
Hazır hazır.
Ver ekmeğini, bayağı kavurmuşlar ya. Ver ekmeğini.
Bak bu ekmeği ben bölmüştüm.
Ver.
Bence ateşten alalım Bülent abi.
Bir saniye kardeş. Bir saniye.
Ekmeği üstüne banacağım. Vay bak sen.
Bir saniye ya.
Aa bıçağı getirdin değil mi?
Geldi geldi abi.
Mutlu bak.
Ver bıçağı.
Hepsini geri götüreceğim ben, merak etme.
Götürüp yıkamamız lazım.
Ben yıkarım, ayıp ediyorum.
Yoksa Allah Sema'yla kavga ederim. Kadın haklı yani.
Abi Mehmet olsa neyse de beni biliyorsun abi.
Sinan şu elime bir götür ver yani. Oğlum şu bidon işini halledelim ya. Böyle olmaz ya.
Abi çatında duruyor.
Tamam.
Vallahi böyle olmaz Gökhan abi. Biraz girişimci ol.
Gökhan. Yarım yarım yapayım öyle ye.
Yap ya fark etmez oğlum.
Abi onu komple bassam mı içine?
Bu odunu niye attınız lan?
Hangisini?
Dışarıdaki.
Şeyi yakmasın diye.
Ateş çok yüksek ya.
Hı?
Hadi oğlum hadi.
Bülent abi. Şöyle Gökhan abiyle bir poz versene şöyle ekmeği bana.
Eli kiraya vereyim. Yakında kuzu çevireceğiz bunu.
Kuzu mu?
Kuzu yiyeceğiz.
Kuş satınca çeviririz abi. Arkadaşlar kümesin baş damızlıklarından bir takım Gökhan abiye kuzu
Ha?
Çok yağlı.
çevireceğim.
Olsun bir şey olmaz. Gökhan sever.
Çok yağlı.
Çok iyi çok iyi.
Yemek hazır oğlum.
Abi üstünden alalım ha.
Ha?
Altı yanıyor.
Bir şey olmaz.
Ne motoru?
Ama salatayı yapmadık.
Ya Mehmet.
Salatayı yapmadık.
Ya içi domates, biber var.
Şu amcandan motoru bir alalım ya.
Soğan var. Salatayı ne yapacaksın ya?
Tamam orada şey yapalım hemen.
Niye? Olsun
Bandır abi bandır.
şey ya.
Bandır yağına bandır bandır bandır.
Bu ne oğlum ya? Sinek başka yer bulamadın mı? Mal oğlum mal. Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Sakin ol abi, kızma. Oo.
İdareli koy, idareli koy. Çok fazla fulleme.
Çok fazla oldu.
Yeter yeter.
Yarısını alalım.
Yok koy koy ya, yeter bura rahat.
Yetmez yetmez.
Hay maşallah hay maşallah.
Ya değme ya.
Tamam temiz.
Beyaz.
Ekmek çok ya. Şey baksana.
Abi ekmeği tersten mi kesiyorsun?
Tersten ne alakası var?
Ya biraz kokoreç
Kuru ekmek.
Neyse şunu üstünden al abi, yanacak.
ne var? Buna şey ekmeği alacaksın abi.
Sadece alalım üstünden artık.
Lan yok yanmaz bırak.
Odun ekmeği lazım.
Tabii.
Odunu bilmem de benim ekmek direkt.
Tava, odun lazım.
Milletin canı çekecek bakın.
Oğlum ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Davet ediyoruz insanları.
Millete. Hayır millet bizden öğreniyor işte. Yarın bir gün kendi ortamlarında da yaparlar.
Elinizi yıkadınız mı?
Tabii.
Ben evde domatesi biberi yıkarken yıkadım.
Baksana ekmek ortadan bölünüyor ya abi.
İşte odun ekmeği olmazsa böyle.
Benim mi?
Ye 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 oğlum ye, ne varsa gömçür.
Alalım mı?
Kötü olan bir.
Senin benim yok, gömçür. Bülent abi şu benim ekmeği de.
Ne ayakta yiyor?
Otur. Bülent abi bunu direkt hiç bölmeden direkt. <laughs>
Allah Doğru.
<laughs> Gökhan abi. Şöyle bir poz verin. <laughs> Tamam, müthiş. Bülent abi direkt basıyoruz abi ya. Benim ekmeği direkt şöyle hemen şey yapalım. Abi yağ basmadım Bülent abi.
Dur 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 Mutlu dur.
Ayakta yemek günah ya.
Bu sığmaz bunun içine lan.
Sor sor sen bas Bülent abi.
Lan aynı zaten yağından koyuyorum Mutlu.
<laughs> Bülent abi sen bas abi. Oh. Oh. Bülent abi kaç para abi bu böyle?
300 lira alırlar bir yerde yeseler.
Vallahi alırlar gibi abi.
Allah Allah hiç affetmezler.
Oğlum Sinan Hoca 200 100 100 alıyor. 200 lira Sinan'da tam ekmek.
Oğlum para dosttan kazanılıyor biliyorsun.
Evet. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Kalan da Bülent abi çekecek.
Dayanamadı.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben gömmeye gidiyorum.